Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün kross koşusu yapacağız. Koşumuz için öncelikle koşu öncesi hazırlığımız önemli bir etken. Yani ayakkabımız, giyeceğimiz kıyafetler çok önemli. Rahat ve konforlu bir ayakkabı, üzerine nefes alabilir bir tişört veya eğer rüzgarlıysa bir rüzgarlıkla koşumuzu gerçekleştirebiliriz. Ayrıca eldiven de ek olarak alabilirsiniz önlem amaçlı. Yani bir kaza, bir düşme falan olduğunda ellerimizin zarar görmemesi için önemli bir etken. Güzel bir koşu dilerim. Evet arkadaşlar, bu ısınma hareketlerine başlıyorum. Evet arkadaşlar, koşumuzun sonuna geldik. Koşumuzu bitirmeden size son birkaç kelime daha eklemek istiyorum. Koşu bitmeden son 100 metrede yavaş tempoyu yavaşlatarak koşumuzu ondan sonra sonlandırıyoruz. Yani bir anda durmak pek de sağlıklı bir iş değil. O yüzden son 100 metrede koşunun bitmesine son 100 dakika, 100 metre kala yavaşlayarak, tempoyu düşürerek koşumuza son veriyoruz. Ve koşumuz bittikten sonra esneme ve germe hareketlerini, yani en başında yaptığımız gibi tekrarlıyoruz ve koşumuzu bitiriyoruz.